İnsanların fiziksel olarak aktif olduğu, çevreye duyarlı, yaşanabilir yerlere inanıyoruz. Bu yüzden bisiklet kullanımını arttırmak için çalışıyoruz. Bisiklet sağlıklı, sosyal, çevreci, ekonomik, eğlenceli ve basit ulaşım aracıdır. Bu programda Ordu'nun en güzel yaylası Çambaşı'ndan başlayarak Topçam'a kadar bisikletle gezeceğiz. Ordu, doğal zenginlikleri, tarihi dokusu, denizi, dereleri, yaylalarıyla dünyanın en güzel köşelerinden biridir. Çambaşı Yaylası, Karadeniz bölgesinin en önemli yaylalarındandır. Hem yaz hem kış aylarında turizm için bulunmaz doğal güzellik ve özelliklere sahiptir. Çambaşı, yetmiş iki obası ve yüz bin dönümlük alanı ile ülkemizin en geniş yaylalarından biridir. Mesudiye ve Sivas istikametine yolu vardır. Ayrıca Giresun'a da ulaşılır. Deniz seviyesinden bin sekiz yüz elli metre yükseklikte olan Çambaşı Yaylası'ndan Mesudiye yönüne doğru oldukça elverişli eğimi sayesinde bisiklet turları için idealdir. Ayrıca doğal hayvan ürünleri en iyi burada üretilir. Soğuk ve şifalı suları, tertemiz havası, yeşilin gıpta edilesi tonları, açık havalarda yakmayan güneşi, kapalı havalarda gizem duygusu ile mistik bir ortam yaratan sisi ile Çambaşı Yaylası bisiklet turizmi sayesinde hak ettiği değeri kazanacak. Bugün turizm olarak nitelendirilen seyahat etme duygusu aslında insanlık tarihi boyunca var olan insanın doğasında olan bir dürtüdür. İnsan seyahat ettiği sürece ancak kendini geliştirebilir. Seyahat etmek, gezmek veya modern tanımı ile turizmin çok farklı çeşitleri ve türleri vardır. Karadeniz yaylalarında bu turizm çeşitliliği bir dönemde festivaller ve şenlikler olarak kendini gösterdi. Karadeniz yayla şenlikleri bir döneme damga vurmuş olsa da artık günümüzde böylesine kitlesel buluşmaların yerini daha sakin, daha yavaş, daha butik seyahatler talep ediliyor. Yerel kültürlerin ve özellikle bu kültürlere ait geleneklerin tanınma ve gelecek nesillere aktarılma ihtiyacı günümüzde daha fazla kendini göstermektedir.
Turizme konu olan etkinlikler, yörelerin sahip olduğu kültürlerin tanıtılarak değerlerin ortaya konulmasını sağlamakla birlikte kültürler arasında bağlayıcı ve kaynaştırıcı bir rol üstlenmektedir. Bisiklet turizmi bunların içerisinde son yıllarda önemini giderek arttıran ve düzenlenen etkinlik odaklı turizm türüdür. Festivaller bir bölgede belirli periyotlarda toplumun kendine has bir değeri kutlamak veya bir olay veya kişiyi anmak amacıyla yürüttükleri kültürel, sanatsal ve sosyal içerikli etkinliklerdir. Yapılan araştırmalarda bireylerin festivallere katılım amaçlarının sosyalleşme, farklı kültürleri keşfetme, bir gruba ait olma güdüsünü gerçekleştirme ve güzel zaman geçirme gibi faktörler olduğu görülmüş. Festivallere katılanların konaklama, yemek, ulaşım gibi harcamalarının belediyelerin bütçesinden karşılanması, bölgenin gelişimine pek fayda sağlamadığı da görülmüştür. Festivale katılanların ortalama harcamalarını bölge esnafından yapmaları sayesinde düzenlendiği bölgelere ekonomik katkısı sağlanır. Festivaller sonucunda farklı kültür ve yapıya sahip çok sayıda turist o bölgeyi ziyaret ederek yerel halkla iletişim ve etkileşime geçmesi gerekir. Böylece yerel halkın turizme yönelik algıları olumlu yönde gelişir. Festivallerin düzenlendiği bölgeye olan bir diğer etkisi ise destinasyon, imaj ve bilinirliliğinin arttırılmasının sağlanmasıdır. Festivale katılanların fotoğraf, video çekmeleri ve bölge hakkında görüşlerini sosyal medyada paylaşmaları gerekir. Bir festivale katılan kişiler kendi görüntülerinin sosyal medya, yerel ve ulusal medya araçlarında paylaşılacağını bilir ve bu festivale katılırken bunu kabul etmiş olurlar. Festival düzenleyicilerinin bu festival görüntülerinin yayınlanmasını engellemesi söz konusu bile olamaz. İmaj, potansiyel turistlerin satın alma kararını etkileyen ve gidilecek yer ile ilgili olarak zihinde canlanan bir resim veya görüntüdür. Bölgede düzenlenen festivaller sonucunda o bölgeye yönelik hedef kitle zihnindeki imaj algısı daha yüksek oranda olumlu algılanmakta ve bu durumda hedef kitlenin o bölgeyi yalnız festival süresi boyunca değil, farklı zamanlarda da ziyaret etme eğilimini doğurmaktadır.
Bununla birlikte düzenlenen festivaller sonucunda o bölgenin tanınırlılığı daha fazla artarak bölgenin turizm bilinirlilik düzeyi de diğer bölgelere göre daha fazla artmaktadır. Festivallerin düzenlendiği bölgeye olan önemli etkisi, katılımcıların destinasyon hakkında sosyal medya hesaplarında reklam yapma davranışı ile gelişen etkisidir. Bu durum sosyal medyada reklam yapma davranışını arttırmakta ve ziyaret edilen destinasyon hakkında çevreye daha fazla olumlu şeyler anlatma eğilimini doğurmaktadır. Dolayısıyla festivaller turizmin çok fazla gelişmediği bölgelerde turizmin gelişmesine olanak sağlamakta ve bölge hakkında daha fazla ve ücretsiz reklam yapılmasını olanaklı kılmaktadır. Düzenlenen festivaller bir taraftan yerel halkın o bölgeye yönelik aidiyet duygularını arttırırken, diğer taraftan toplum içinde farklı grupların birlikte daha iyi yaşamalarına da olanak sağlar. Festivaller sadece senenin bir gününde toplu halde yapılıyor olsa bile, buradaki asıl amacın bölge turizmine ve yerel halkına önemli katkılar sağlayabilmesi için sürekli ve butik turların hayata geçirilmiş olması gerekir. Araştırmalar sonucuna göre Karadeniz bölgesi en fazla festivalin yürütüldüğü bölge olarak tespit edilmiş. Bununla birlikte Temmuz ve Ağustos aylarında en fazla festivalin gerçekleştirildiği görülmüş. Yaz aylarında turizm sezonunun başlaması, okulların tatil dönemine girmesiyle birlikte ailelerin ve öğrencilerin faaliyetlere katılma olanaklarını elde etmesi, festivallerin bu aylarda en yoğun düzeye ulaşmasının sebepleri olarak gösterilebilir. Destinasyon yöneticileri bisiklet festivallerine daha fazla ağırlık vermeli ama aynı zamanda bu festivallerin sürekli bir turizm şekline dönüşmesi yönünde de çaba sarf etmeli. Bu alanda faaliyet gösteren kişiler veya işletmelerle işbirliği yapmaları gerekir. Festivale katılan bir grubun belediye bütçesiyle kendi kendilerini eğlendirmeleri sonucunda bölgenin turizm çalışmasına katkıda bulunmamaları kabul edilecek bir tutum olamaz.
Bisiklet turizminde ihtiyaç duyulan çalışmalar yerine getirilerek festival düzenlenme potansiyeline sahip bölgeler tespit edilmeli ve ülke içi tanıtım faaliyetlerine önem verilmelidir. Festivallerin daha etkin bir şekilde tanıtımının yapılabilmesi için çeşitli profesyonel tanıtım faaliyetlerine ağırlık verilmelidir. Türkiye'deki festivallerin organize edilme şekli, pazarlama teknikleri ve etkinlikleri, tanıtma yöntemleri de gözden geçirilmelidir. Festivallere katılanların bu festivallerdeki harcamaları ve tanıtıma katkıları önerilebilecek diğer bir çalışma konusudur.